Evet, Ankaragücü taraftarlarıyla birlikteyiz. Son 4 sezonun en iyi Ankaragücü'nü izliyoruz bu sezon. 26 hafta itibariyle 55 puan toplamış durumda. Ne düşünüyorsunuz?
Bana göre inanmış bir şehrin takımı şu anda. Son 4 yılın en iyi takımı. Ve bu saatten sonra da her şey topçulara kalmış. Biz inanıyoruz ve güveniyoruz bunlara. Allah'ın izniyle de bu hedefi göğüsleyeceğiz inşallah.
Peki <clears throat> özellikle geçen hafta Sarıyer maçı ve bu hafta hafta içi olmasına rağmen Etimesgut maçı, bütün Ankara'nın yoğun bilgisi var. İlk soruda bahsettiğiniz gibi inanmış bir şehir var ortada.
Evet.
İnanmış bir şehrin halkı var. Taraftarın bu bilet izdihamına ne diyorsunuz?
Bence bizim yani taraftarın derken şöyle diyeyim yani. Biz bir başkentiz. 107 yıllık bir çınarız. Yani izdiham derken bu izdiham bize göre ve çok az diyorum. Şöyle az yani. 30 bin bir stadyumumuz olsa biz inanın burayı 30 bin kişi doldururuz yani. Çünkü bir hafta içi bir Eyüp maçına gidiyoruz. 1500 kişiyle gidiyoruz yani. Öğrencisi, işçisi, herkes işini bırakıp bu takımın peşine gidiyor yani. Bu ne demek oluyor? Bir 30 bin bir stadyumumuz olsa biz burayı 35 bin kişiyle yine doldururuz diyorum.
Anladım, teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Birlikteyiz.
Evet.
Ankaragücü son 4 sezonun en iyi performansını sergiledi 26 hafta itibariyle.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz?
Tabii şimdi çok amansız bir mücadele var Gümüşhane ile. Onlar da puan kaybettiler. Biz bir adım öne geçtik. Bugünkü akşam oynanacak maç çok daha önemli hale geldi. İnşallah iyi sonuçla ayrılırsak, yani galip gelirsek ben bayağı bir mesafe kat ettiğimize inanmış olacağım. Geçen sene bazı talihsiz durumlardan dolayı bu raddeye gelememiştik ama ben bu sene gerçekten çok umutluyum. Ben Ankaragücü şampiyon olacak diyorum.
Peki Ankaragücü taraftarının sosyal medyadan özellikle başlattığı bir pankart çalışması var. Şehrin her yerine pankart başarı dilekleriyle donatılıyor. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? Büyük bir ilgi var.
Evet, sağ olsunlar arkadaşlar teveccüh gösterdiler. Bunun bütün Ankara'ya yayılması lazım. Zaten bana göre de Ankaragücü'nün çıkış noktası, kurtuluş noktası büyük bir sivil toplum örgütü haline alabilmek, hep beraber hareket edebilmek, her şeyi bir merkezde toplayabilmekten geçiyor bana göre. Hakikaten de ilgi gördü. Bugün de başkanın bununla ilgili bir açıklaması var. Çok teşekkür ederiz kendisine. Bunun daha artarak devam etmesi gerekiyor. Çünkü şehrin her yerinde Ankaragücü'nü hissettirmemiz, şehrin Ankaragücü şehrinin olmasını sağlamamız gerekiyor. Ben katılan bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum.
Peki son olarak bu sezon takımda en beğendiğiniz isim?
Valla yani frikiklerin takımı oldu Ankaragücü işte. Allah da yardım ediyor. Ömer Bozan çok iyi gidiyor ama benim gönlümde kaleci Korcan'ın çok ayrı bir yeri olmaya başladı. Bana göre çok sağlam duruyor ve güven veriyor. Takım da ona göre ileri çıkmaya çalışıyor. Ömer Bozan'la kaleci Korcan arasında kalıyorum ama ben şu anda Korcan'ı daha favori görüyorum açıkçası.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Son 4 sezonun en iyi Ankaragücü'nü izliyoruz. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? 55 puan topladı 26 hafta itibariyle.
Vallahi arkadaşım biz Gümüşhane'nin puan kaybetmesini bekliyorduk. Enselerinde bir nefesimizi hissediyorduk. Bu da Karşıyaka'nın yapmış olduğu yani jestten dolayı ya şampiyon bir taraftar olarak seviniyoruz yani. 3 puanı alacağız bugün. Etimesgut'u yenip 3 puanı alacağız.
Takımda olmadı ama taraftarın şampiyon olduğunu iddia ediyor.
Bu takım Süper Lig'de de aynıydı. Hiç fark etmiyor. İkinci lig, amatör fark etmiyor. Bu seyirci her zaman Ankaragücü'nün peşindedir. Asla takip et, yani takibini bırakmaz. Ankara sevdası çok farklıdır. İstanbul'a benzemez. Biz bizi köyden kasabadan kurtarsınlar yeter. Başka bir şey istemiyoruz.
Peki bu sezon Ankaragücü kadrosunda en beğendiğiniz, en yararlı gördüğünüz isim?
Bu takımın buraya gelen en büyük katkılarından Ömer Bozan hastasıyım. Ömer Bozan'ı çok seviyorum. Her molada, her yerde de yakalıyorum onu. Seviyorum Ömer Bozan'ı. Seviyorum ve bana da bir forma sözü var. <laughs> Unutma Ömer Bozan, yakalarım her yerde seni.
Buradan iletelim.
Aynen ilet. Ve bana iyi baksın. <laughs>
Ankaragücü taraftarının nabzını tutmaya devam ediyoruz. Etimesgut maçı öncesi 26 hafta itibariyle son 4 sezonun en iyi Ankaragücü'nü izledik. İstatistiklere bakarak ne düşünüyorsunuz?
Bu sene Allah'ın izniyle inşallah şampiyon olacağız. Layık olduğumuz yerlere geri çıkacağız. Biz buraların takımı değiliz. Köy kasabalardan kurtulmak istiyoruz. Allah'ın izniyle şampiyon olup tekrar Süper Lig'de Ankaragücü'nü görmek ve her yerden peşine gitmek istiyoruz.
Size gördüğünüz gibi hani bütün şehir ayaklanmış bir vaziyette durumda. Biz Ankaragücü'nün her zaman peşindeyiz. Her tarafta peşindeyiz. Diyarbakır, farklı deplasmanlar fark etmez bize. Her taraf, her zaman her yerde Ankaragücü diyorum. Şunu da belirtmek istiyorum ben size. Şöyle bir sıkıntımız var bizim. Ben her zaman bunu dile getiriyorum. Diğer çevrelerde falan da. Yine sizin de böyle bir şekilde medya aracılığıyla dile getirmeniz lazım. Bu Ankaragücü'ne sahip çıkılması lazım. Görüyorsunuz bak binlerce insanlar Bugün bu 19 Mayıs stadında olacaklar. Hani Ankaragücü'ne desteklerini hiçbir zaman esirgemesinler. Çünkü çok köklü bir kulüp. 100 yıllık bir çınardan bahsediyoruz biz. Dediğim gibi Ankaragücü her zaman hani bizim için gönlümüzde bir takım. Ankara'nın büyükşehirin başkentin takımı. Bunu her zaman dile getirsinler. Ankaragücü şu an layık olduğu yerlerde değil. Allah'ın izniyle de biz Süper Lig'e çıkacağız. Biz buna yürekten inanıyoruz. Yani medyanın da biraz daha böyle Ankaragücü'ne sahip çıkmasını istiyoruz. Bu bakımdan da işte biraz böyle medya aracılığıyla falan Ankaragücü hani bu sene inşallah şampiyon da olacağız. Yani bizim bu tarz takımların Süper Lig'de olması Ankaragücü bak hani Göztepe mesela bizim düşmanımızdır. Göztepe, Sakarya, atıyorum Kocaeli, Eskişehir. Bunlar hani Süper Lig'de olduğu sürece taraftar potansiyeli olduğu sürece ya Türkiye futbolu da gelişir. Hani bunu hani artık hani ben size nasıl anlatayım? Bazı şeyler, medyalar falan bunları sürekli dile getirmesi lazım. Hani Türk futbolundan ziyade Ankaragücü'nün de hani bir an önce Süper Lig'e çıkmasını istiyoruz. Bu hani bunu lütfen hani yayınlayın arkadaşlarımıza. Lütfen hani medya bakımından da dile getirilsin bu işler. Hani
Ankaragücü son 4 sezonun en iyi performansını sergiliyor. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani şimdi ona en iyi demeyelim de bu sene son sene diyelim yani. Yapacak da başka bir şey yok zaten ama istediğimiz noktaya geldi yani. Yani en azından mücadele anlamında. Yani çünkü düştüğümüz durumu biliyorsunuz. Bu işi çözecekler. Bu topçular bu işi çözecek. Bu yönetim çözecek bu işi yani.
Peki takımda en beğendiğiniz oyuncu kim sizce?
Hepsi. Hepsi.
Bütün takım iyi diyorsunuz.
Hepsi tabii hepsi. Hepsi.
Teşekkür ediyorum.
Eyvallah.